Fadime abla. Ha buraya gel. Yolu açacaksınız. Abi sen oradan bir elinden tut orayı sadece. Önün sağ tarafın. Dere, orayı Fadime ablam tutar. Sen orayı aç. Ha. Fadime ablam gel kendi şey onu. Onu da şey aç oradan.
Oy.
Fadime ablacığım aç orayı arkaya.
Burası yeşil mi?
Evet. Vurmayacağım çok.
Kalemle niye yeşil?
He?
Kalemle niye yeşil?
Evet. Çok vurmayacağım.
Vurma, vurma.
Bir şey olsa kendiliğinden pazar günü yaparız.
Bunu daha çekil. Emine çok da.
Yeter, daha vurmuyorum.
Vurma, vurma. Oğlumla uşağınla bu da yaprağı atıyor.
Bu da şey, yani ters şey vurdu onlar ya.
Yaprakları.
O tarafa geçerim, bekle.
Zaten şey, yaprağı da küçük değil mi? Yaprakları da gelişmiyor.
Acaba susuz mu kaldılar? O kadar yağmur yağdı.
Yok, susuz
Yağmursuzluktan eremediler.
<laughs> Abi salda silke.
Oraya geliyorum.
Gene çok
Sen oradayken vuran gidersin.
Ya gitmem. Ama olmuşu da daha çok var.
Evet.
Ha buraya ne güzel leke buldu. Bak, bak, bak. Ay, ne güzel.
Vuruyorum abla, önündekini bir elinden tut, ayaklarının önündeki şeyi.
<laughs>
Ayaklarının önüne ha. Oldu mu? Vuruyorum Fadime abla.
Çok da sallama.
Daha vurmuyorum, tamam. Tamam, dökülüyor mu?
Ama iyi tut, iyi. Fena değil.
Tut güzel.
Az görünüyor çok şükür.
Durun öyle.
Ben de buradan satarım.
Emine nereye basar?
Yok, bura güzel, merak etme.
He, güzel.
Aha. Yeter bu kadar.
Bu taraf bitti daha. O Emine.
Yok, bu bugün bir defa daha silgeni değil.
Yok şey, silgeni tabii oğlum be.
Evet ablacığım.
Hı.
Orayı tutmana gerek yok. Gel abi yukarı, Fadime ablam tutsun. Sen Fadime ablamdan yukarıya gel.
Tamam, bir saniye.
Ha, seni görmesi için.
He he.
Gel Emine.
Bak
He, abla, Fadime abla sen orada dur oraya.
Ha bu tarafı o kadar bir ermemiş döküldü ki bak fazla mı vurdun?
Ha şimdi mi?
Yok ha Fatime demin tuttuğu yeri.
Yeşil, yeşil olan kalem.
Orayı Vurmadıydık.
Kalem yeşil, kalem.
Kalem
yeşil.
Abla.
Aha.
Arkaya çıkar daha.
Oh, oh.
Kum gibi var onda da ama ermemiş işte.
Erecek canım. Olgunlaşacak.
Yok Fadime abla, burası çok sağlam.
Öyle kalmış.
Ablacığım ağaç düşerken de çek bak. Vuruyorum.
Vur vur.
Aa vurmayırım daha, yeter.
Hanife yengem kız kardeş geldi abi hiç daha görmemiş tut ya. Demiş ki ya kız
Ha, burada saçmayı döküleni de çek, o güzel.
Çöktü çöktü. Oo Ahmet şey geliyor bağıra bağıra.
Evet ablacığım.
Hadi.
Arka yola doğru git. Arkaya.
Buyur Ahmet buyur.
Beni görüyor musun? Git arkaya.
Şey, seni görmez abi saçmayı vuraymış çeksin.
Ha Fadime abla. Evet o çok güzel. Orayı çekiyor.
O çok güzel, hoşuma gidiyor.
Şimdi orayı çekeceğiz. O kadar güzel ki bu abla.
Tamam hadi.
Ağaç düşüşünü çek. Çok güzel.
Hadi salla.
Aa, vuruyorum bak.
Salla.
Oh. Oh.
Hemsi cuglar.
Daha da vurmuyorum.
Vurma vurma. Çiğ kalmasın. Ham kalmasın. Aman yani düşmesin ham.
Hoppa. Fatma abla senin işin bitti, gidebilirsin.
Tamam Emine de zaten seçelim.
Sen bırak o adam önündekini at da.
Tebrik şey.
Dökülmesin yola. Sen git.
Oh, orada neydi? Ya, burada geçen sefer burada da ha bu şey yaprak yoktu değil mi? Bu kadar. Ha, bak gece ağın arasını kaldı.
Abla hep dutları çek şimdi. Çek çek çek.
Aşımda çok güzel dökülecek abla. O kadar güzel dökülecek ki aha vuruyorum.
Vur. Vur.
Oo!
Oo.
Oy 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 adam.
Burayı çekemedim.
Ya kurban olayım. Elvan elvan.
Emine çok ucak gidiyorsun. O kadar gerek yok.
Ha bu yeşili katmayalım, onları onu ayrı seçeriz.
Olsun.
Şey, çok yeşil yapar.
Ayarla.
Karışmadım da. Hadi gidelim. Bir kovanı.
O yeşil düşen hep kalem idi. Besleyemedi onu. Abla agayı da çek konuşurken falan.
Gelsin nedir? Sen de bulamadım ha şimdi neredesin?
En mühim değil sen ağları çek. Sen daha göremezsin. Oh!
Emine abla.
Oh!
Bizi de çeksin bari.
He?
Bizi de çeksin bizi.
Tabii de öyle. Nereye gidiyorsunuz?
Yengem bir yere gitti. Ben daha ne? Kolay gelsin.
Doktoram.
Yok doktora değil. Yengem bilmiyorum. Peşine mi gidiyor? Nereye gidiyor?
Kız kardeşini. Güzel.
Kolay gelsin Emine abla.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
O araba geldi. Gitti.
Yok yok şey.
Niye ben gideyim bana?
Ama Emine'ye gitmeyin. Git de basın. Niye oğlum yürüyemey misin? Oğlum yürüyün biraz yürüyün.
Aa ne?
Genç arabalan, yaşlı arabalan, ey kurban olduğum Allah'ım.
Yok gelmiyor.
Hadi kolay gelsin.
Bir yeri var.
Hadi güle güle Fadil.
Evet.
Oh, avdakileri aşağı yolları, yol yol.
Oh.
Oraya hep gitti aşağı.
Niye?
Evet, benim Fadime kazığı at ödüyor herhalde.
Ha evet.
Aa, yırtıldı da aa, işte bu.
Çek oraya abla yanına.
Oraya girdi.
Daha çalayım oraya.
Ne?
Ha bu çalıyı da o da geri çalayım. Anam eller eller kokuyor güller güller. Hoppa! Girdi bir gözleri görmeli. Aslanım eller eller kokuyor güller güller. Allah burayı vuracağım, bir daha o konuya geçeceğim. Dökülüyor sanki senin önünden. Ama ne yapayım? Burayı çok vurmayacağım. Şeylerde ham var çok kalemlerde. Ne?
Abladan da çok güzel dökülecek abla.
Hadi.
Bak. Aha. Hoppa.
Savra hep aşağı gitti ha.
Evet, giden yer var burada. Burayı geçen aklımda tutmuştum, unuttum. Bir kişi olup orada da kimse şey ağacın altına ya.
Hmm.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Hey. Ha bu kalemi silgiyip buna geliyorum ablacığım.
Tamam silk. Bismillahirrahmanirrahim. Yedir abi de bu.
Korsa alacaktım da unuttum.
He?
Korsa alacaktım da doktorlara gitmem.
Hmm.
Korsa yazdım. Korsa yazdıracaktım.
Tamam tamam.
Pazartesi hemen yazdıracağım. Hatta cumartesi. Yarın.
Allah nasip ederse kurban oldu.
Abını bağladım belime ama fayda etmedi.
Etmez.
Oy. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm. Az vurdun mu da tepelerinde kal ilerisiyle yarın dökülüyle. Yarın bir sürü dökülecek.
Dur. Çok
Ya öbür gün zaten yağmurlu.
Allah'ım.
Yağmur dökerse onlar Allah nasip ederse şey yaparız süpürgemeden hazır.
İnşallah. İnşallah yağacak.
İnşallah. Abla çek al sağ sağ söylerini çek.
Hı hı.
Kaymakam gelsen mi? Yok.
Boş ver.
He?
Karı yok canım, bir zorla yürüyüp bırak giden gitsin, kalan kalsın. Yerlerde var ya.
He?
Çok da güzeller var.
<laughs> Ya. Gitti. Vurmayırım ona madem acamayırım.
Vurma vurma bırak. Aptalcı vur ha.
Ona vuracağım. Ablacığım.
Hı.
Sen hava at, hava at.
Hı.
Ablacığım. Bak bana ha bunu hava at, basmadan bile ver bana telefonu. Ben de basarken toprağa basacağım. Öyle at ki atladım mı orayı toprağa basayım. Hı? Telefonu da uzat bana.
Çok teşekkür ederim. Sen şey yap. Sen kahvaltı hazırladın bir zahmet. Çağırırsın beni ablacığım. Yo, yorulma. Gerek yok. Kedir ködür daha bulaşık şey oluyor, sıkıntısı oluyor sonra. Uğraşamayız o işlerle. Çünkü çabuk çabuk yiyip dönmeliyim işe. Görüyor musunuz? Her yer bereket dolu.
Şey, abla girdim. Silke ile çümeni.
Abla çimenleri tertemiz.
Ben pis demeyelim ama üşenmeyelim.
Şey, Ama taştır orası, taş. Ata buraya.
Üşenmeyelim. Abi nasıl toplanı mı yerden?
Güzelliğe bakar mısınız? Geliyorum Fadime abla. Geliyorum, bitti silgeme işlemi. Canım takipçilerim, bir dutu sizinle beraber silgedim. Ben toplayacağım, taşıyacağım. Siz orada yapın, merak etmeyin. Bütün bunları da toplayıp taşıyacağım. Onlar yaşlı, evin en küçüğü ben. Tamam, geleyim o zaman. Biraz seçelim, atalım, ondan sonra taşırım. Plan program, çok dut var. Ama bal yok. Bu yıllardır beri tut yaparız. Hiç bu güzel olmadı geçen yaptığımız. İnşallah bu güzel olacak. Tutlarda bir şey var. Hep yağmur yağmur yağınca tutlar ballanmadı. Sebep o. Sevgili takipçilerim, hepinize gönülden sevgiler ve selamlar gönderiyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere. Hoşça kalın ve dostça kalın. Gideyim şimdi işbaşı. Sizi tekrar bu güzellikle bırakıyorum ve size veda ediyorum. Lütfen videolarımı sonuna kadar izler misiniz? Tam 250 saatim kaldı. Rica ediyorum sizden. Rica ediyorum. Tabii ki o sizin gönlünüz bilir. Benim dememle izleyemezsiniz. Kimse kimseyi zorla bir şey izletemez ama rica ediyorum size. Bir de beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Emekçilerin elinden tutalım. Emekçilere yardımcı olalım. Emekçi, işçi yurdun efendisidir. Göylü. Sevgiler. Çok sevgilerimi gönderiyorum size. Çok teşekkür ediyorum.